Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldin. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Astroneer'ın ikinci bölümünde karşınızdayız. Evet, yanımda Veysel var. Hoş geldin Veysel.
Hoş bulduk.
Evet, en son Astroneer'ın ilk bölümünde araba yapmaya çalışmıştık ama yapamamıştık. Bu sefer bu bölümde arabayı bitireceğiz gençler. Bütün amacımız bu. Bu sefer bu bölümde bitireceğimize inanıyorum. Senden inanıyor musun Veysel?
Hayır.
Ben de inanmıyorum ama videoda <laughs> inanıyorum dedim.
<laughs>
<laughs> En son ne yaptığımızı hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Sadece araba yapacağımızı hatırlıyorum. Araba için bir araç sahası falan ondan lazım sanırım. Ondan yapmamız gerekiyordu.
Araç sahası yaptık ya.
Yaptık mı? Nerede? Ha, araç sahası, tamam buldum. Alüminyum lazım kanka.
Hangisi?
Buradan yapılıyor da alüminyum lazım.
Aa.
Gençler, daha çok böyle Astroneer videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve Astroneer'da yapmamızı istediğiniz şeyler varsa onu da yorumlara yazabilirsiniz. Ya lanet oyun, bir de alfa sürümünde oyunun optimizasyonu falan yok. Videoya girince FPS'im düşüyor. Ana, güneş ne güzel çıkıyor lan orada. Vay, güzelmiş bak, hoşuma gitti. Ama bileşen lazım, bileşen yok. Gençler, bu videoyu %90 cumartesi günü açacağım ve çarşamba günü yayında olacağım. Hepinizi bekliyorum. Saat 3'ten 6'ya kadar bir aksilik çıkmazsa yayında olacağım. YouTube üzerinden hepinizi bekliyorum. Geldi. Hadi. Görüyor musun beni? Bak ben görüyorum seni.
Allah Allah, Berke nerede? Allah Allah.
Aa!
<laughs>
La öldüm.
O gücü ne? Küçücük deliğe nasıl atladın sen oradan?
<laughs> Zıplaya zıplaya.
O küçük lan o delik, minnacık lan. Ben bunları
Alüminyum var. <gasps> Dur, ben buradan kaydım düştüm. Dur dur. Teşekkür ederim. Dur dur dur, buralar çok çukur kanka. Dikkat et, dikkat et.
Tamam.
Buraları ben kazdım bak.
<gasps>
Bak dikkat et dedim ben sana.
Kanka düşüyor. Kanka düşüyor.
Tuttum.
Tamam.
Evet gençler, alüminyumumuzu şu an eritiyoruz. Alüminyumları da alüminyum cevheri haline getiriyoruz. Ve orada bulacağımız araştırmalık şeyi de şu an araştırıyoruz. Ve byte elde ediyoruz. Bu bölümde araba yapacağız. Evet, bu bölümde araba yapacağız, inanıyorum. Yeah! Araç sahası çıktı. Bunu buraya koyacağım. Şimdi çıkart. Oo, çat çut çut. Tamam. Hayvan herif, daha fazla bileşen, ay organik getirseydin ya, bu ne?
He? Dalga mı geçiyorsun?
Dünyadaki bütün organikleri topladın geldin mi oğlum, bu ne?
Evet.
Ne yapıyorsun oğlum, sen nasıl yapıyorsun onu? Ha, koşturuyorsun. Dur dur, eve götürme, eve götürme, dur. La dur.
La.
La eve götürme, dur. Şuraya doğru götür. Şuraya doğru götürelim, gel.
Görüşürüz.
Aa!
<laughs> Görüşürüz.
Aha, şey bitmiş. Tamam. Bu kaç byte verecek? Wow!
Ne oldu?
2766 byte veriyor.
Ya ben bulursam böyle bulurum.
Ve 10 dakikada byte'lar akıyor, bak akıyor byte'lar.
Hadi bak inşallah. Bir derecede var ama
Ulan aslında 6000 byte'ı bekleyip büyük arabayı mı yapsak? Büyük kamyon gibi olanı.
olabilir. Dur 2000'e çıkarsa tamam diyeceğim. Eyvallah.
2000, bak 2759 var.
Ama
2500 de buradan gelecek zaten kafadan. 500 5000 byte'ımız var. 5000 küsur byte'ımız var.
gemisi ne güzel olur lan.
Gençler planı değiştiriyoruz. Araba yapmayacağız.
Ne?
Büyük büyük araba yapacağız. Kamyon yapacağız.
Ha. Evet. Kamyon.
Büyük araba yapacağız. Kamyon yapacağız. Eminim daha güçlü olacak. Kanka benim bütün envanter bileşen oldu yalnız şu an. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane bileşen var yanında.
Ciddiyim dur.
Tamam şey, bunları şeye koy, uçacaklar. Çukura at.
Nereye koyayım?
Çabuk çukura at. Bütün her şeyi.
Çukur nerede?
Burada hemen arkanda arkanda. Üstünde kalsın diğerleri. Organikleri çukura at. Geliyorlar.
Aa!
Ve anlatayım mı olayı bak. Gençler bakın şöyle bir olay oldu. Ben eskiden 2 sene önce falan bir şey kablolu kablosuz şey kullanıyordum. Mouse kullanıyordum. Ve kablosuz mouse pilli abi. Tamam mı? Benim mouse'un pili bitti. Veysel'le oyundayız gene. LoL oynuyoruz herhalde. Mouse'un pili bitti. Dedim Veysel pil var mı sizde? Var dedi. Tamam mı? Mouse da şey, mouse'un pili de böyle küçük ince kalem pillerden. Veysel dedim pil var mı dedim. Kantine git dedim. Kantinde pil kalmamış. Sizde pil var mı dedim. Var dediydi. Tamam mı? Koştur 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 pil getirdi bana. Bayağı uğraştıydık ama ne tam oldu neler olduğunu hatırlamıyorum ama bayağı uğraştıydık biz o pil için. Veysel bende var falan filan işte bir şeyler oldu. Pil getirdi. Pil salak kalem pil dedim gitmiş. Şu büyük kocaman piller var ya.
İnce. Hayır lan ince ince olan ince olan.
Hayır ya yanlış pil getirmiş.
İnce abi.
Ben soruyorum kalem pil mi kalem pil mi diyorum. Evet kalem pil diyor. Pili getiriyor ama yanlış pil. Meğersem bir de pil getirmiş. Saate taktım o pili. <laughs> Pil bitmiş. <laughs> Pil zaten doğru pil olsa da pil çalışmayacak mı çünkü pil bitmiş.
Ciddi misin?
Bu da böyle bir anımızdı. Neyse. Tararan tarararara. 2766.
Yes be.
Wow.
Dediğim gibi oğlum. Geliyorum ben. 5 dakika gidebilir miyim sana?
Hayır. Buga girdi gitti.
Aa!
Diğeri 1200 byte veriyor ama diğeri buga girdi oğlum.
Ya ya ciddi misin sen? Ya da kaldırdım ya, yaktım yanlışlıkla. Bak doğru söyle.
Hayır, başlattım, geri gitti. 5916 byte oldu. Hadi.
Salak.
6000 byte olmuş.
Kaçta oluyordu kınık bizimki?
6000 de. Evet. Büyük rover araştırıldı bebeğim. Evet. Dur şimdi şuradan bakacağım.
Oy.
Büyük rover alüminyum.
Uy, bu ne lan?
4 tane alüminyum. Dur, alüminyumumuz vardı, dur. Ne oluyor?
Hadi.
Bastım.
Olmuyor. Bug'a girdi.
Yok yok, oluyor. Oluyor bu, dur.
Bende niye gözükmüyor ki? Ben çekeyim biraz.
Yavaş yavaş olacak. Yavaş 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 oluyor, dur. Harbi kamyon diye dalga geçiyorduk. Harbiden kamyon gibi ya. Daha var oğlum o ya. Hadi.
Hay bitti.
Bitecek, çok az kalmış.
Baba hoş geldiniz. Vay.
Tın tın. Hoş geldiniz. <laughs> Da o nana.
Aha.
<laughs> Wow.
Uy.
Ana.
Ha, onu demeye çalışıyorum sana ben.
O ne lan? Aha.
<laughs> Ama binemiyorsun ha.
Gel gel Yo, sürüyoruz.
Aa, bas bas.
Koltuklar önde dursun mu böyle?
Aha. Aynen aynen böyle dursun. Daha güzel oldu lan.
Tamam gel. Eve girelim.
Koruma.
Fırtına çıktı. Ha! Gel gel.
Sakin ol, bize gelme, bize gel.
Aa, kanka depolama. Oh. Kanka 3000 byte'a ekstra depolama diye bir şey var. Hayvan gibi bir şey. Büyük depolama var 1500 byte'a. Bir tane de orta depolama var 500 byte'a. Byte bulup şey yapmamız lazım. Bu arabaya depolama yapmamız lazım.
Tamam hadi gezelim arabayla o zaman.
Diyoruz.
Bakayım ben şey döndürebiliyor muyum?
Oh.
Yok kanka.
Aa! Dur.
<gasps>
Hemen aşağı düştük ya. Neyse Allah'tan tır gibi.
Şuradan yol var abi.
Araba eriyor yalnız şu an, baksana. Çok enerji istiyor lan.
Cici. Ciu.
Arabanın enerjisi bitti gençler. Yalnız çok organik gidecek buna. Var ya.
Aynen.
Emiyor organiği.
Depolama.
Bak sabah sabah araba daha güzel gözüküyor.
Yeah. Aynen aynen. Dur dur.
Oğlum oraya sürekli enerji oluyor sabah.
Güneş var ya kınık.
Ya anladım.
Dur bakayım ben.
Arabanın paneli arkadaydı. Dur şöyle yapayım.
Gel bakayım ben onu. Aa, enerji gitti.
Dur dur gelir şimdi.
Söktün mü?
Şey yaptın sen, biliyor musun?
Bana ne?
Bizim enerjimizi alıyor ya. Biz ondan enerji alırken o bizden alıyor ya. Sen yaptın, ben yapmadım.
Çık bir çık bir çık bir çık bir.
Güneş panelini yıkmışsın lan.
Evet. Ben süremiyorum.
Ne yap? Ben süreceğim. Kanka sen arkaya organik koyduydun ya.
Hı.
Onlar otomatikman jeneratöre giriyor kendi kendine.
Aa, aynen lan.
Durup Allah belanı.
Abi yapma yapma. Tamam sakin ol dur.
Tabii Gördüm.
Hmm.
O sağdaki ne lan?
Evet işte görüyorum, dur bakalım bir.
Bir şey geçti. Enerji bitti, çabuk. Çabuk, enerjimiz yok başka.
Abi bu şunu alabiliyor. Aa baba araştır şey var.
Ya tamam, bir şeyler yap. Arkaya koy arabanın. Koy arabanın arkasına. Atla. Araba bu işe yarıyor işte. Arkaya koyuyoruz. Atla. Bir de daha slotlar var.
Ar sen bana... Lan dikkat et, çukur var, çukur var, çukur var.
Daha slotlar var. Daha slotlar var. Sakin ol.
Aa gidiyor, enerji gidiyor. Ya ya ya.
Boşalıyor hepsi. <gasps> Ne oldu? Çevir diyor. Dur dur, çevirebiliyorsun.
Ha, hani?
Aha çevirdim.
Aa.
Sonunda ona bir çare bulmuştu. Tamam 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 tamam. Evi kazıyorsun lan.
Onu çukurlaştır, sıkıntı yok. Şimdi sen bunu koy bakayım. Şarj makinesini arkadan bağlayayım ben bunu.
Şuradan.
Dur.
Dur dur dur, aşağı çukur. Bizim çukur. 7400 byte veriyor.
Kaç?
7400.
Mis mis. Bak yok etme sakın.
Tamam. Tamam, o dursun orada. Gençler, umarım videomu beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Yaklaşık 2 saattir Astroneer oynuyoruz. Ama amacımıza ulaştık. Bir sonraki videoda da 7400 byte'de bir sürü şey yapabiliriz. Yapmamızı istediğiniz şeyler varsa yoruma yazabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay. La dur, bir şey kapatmayı unuttum.